İlişkilerin ana temellerinden bahsedeceğiz. İlişkinin nasıl başladığını, nereye kadar gittiğini, nasıl olursa içten, özden sürekliliğini artırabiliriz. Sevgi, nefret döngüsünün çeşitli versiyonlarını anlatmaya çalışacağım. Sempatiyle başlamayan bir his asla duyguya dönemez. Zaten duyguya dönüşmesi hislerin yoğunluğuyla, sempatinin devamlılığıyla, sempatinin bilinç frekansıyla hareket edip gerçekten o duyguya kavuşulduğu anda bu ilişkinin temeli bir anlamda frekans da olmuş olur o zaman işte. Bilişsel olarak karşıdakinin iz düşümleriyle bireyin kendi iz düşümlerinin çakışması bu konudaki ana etkenlerden birisi. Ana dinamiğin bir tanesi de onun bilerek, bilinçli olarak hoşlandığının ve hoşlanmadığının hissi bilmek, hissin farkında olmak. Sevgi zannedilen, asla sevgi olmayan, hissin bile oluşmadığı bir ilişki tabii ki bitmeye mahkum. Ama bir sempati kanıyla başlayan iz düşümlerin bir araya gelmesiyle sürekliliği bir duyguyu doğurur. Duygu sevgiyi. Sonra bütünleşme hatta aşk devreye girer ama daha işin başında bilinçli olarak hissin ne olduğunu farkına varmadan karşıya yönelmeler, karşıdaki insanların da kendi düşümündekini karşılaştırmadan olduğunu varsayarak kabullenmek gerçekten hiçbir ilişkinin temelinde olmaması gereken geçici bir hazlar topluluğundan öteye geçemez. Oradaki ilişkinin temelindeki en önemli unsur bana göre hissin varlığı yokluğuyla belirlenir. Eğer bilinçli ise insan hangi hisle karşıya davrandığını, gerçekten o ne bozulur ne de nefrete döner. Sevgiden nefret döngüsüne geçtiği anda her şey zıttıyla aynı düzlemde yer alır ve aynı ortamda yer aldığı için de bir anda sevgi nefrete döner. Hani bizim kültürümüzde vardır ya, aşk çekmek, acı çekmek. Demek ki düzgün bir insanım, karşıya aşkımı verdim, sevgimi verdim, o düşünsün. Ben bu aşka, bu sevgiye layık olup ızdırap çekiyorum. Belki de bu olay kendi bilincinde kendine layık olma. Ben boşuna karşıdakine his duymadım, sevgi duymadım, aşk duymadım. Ben de bunun acısını çekerim. Ben kendi hislerime ihanet etmek istemiyorum diye insan sürdürebilir belki de o acıyı. Bağımlılık arttığı için haz da verir. Sanki kendiyle gurur duyarcasına devam ettirir. Her şeyin zıttıyla oluştuğunu, zıttıyla var olduğunu. Hatta hiçbir şey varsa bir şey var. His varsa hissizlik var.
Sevgi varsa nefret var. Her şey tersiyle olduğunu kabullenmek gerekiyor. Her ikisi de aynı anda, aynı düzlemde bir anda yer değiştirecek kadar dibinde bulunur. Duygusal ilişkilerin temelindeki en önemli şey bilinç frekansı burada başrol oynar. Zihinden gelen bir ilişki, ilişki olarak değerlendirilemez. O bir yanılgıdır bana göre. Çünkü o zaman orada bilinç frekansı diye bir şey olmaz. İlişkinin temelindeki duygusal boşluk ve zihinsel egonun marifetiyle başladığı zaman her şey bir anda bitecek kadar elektrik taşır. Ve rol yapıldığı için bir taraf bunun farkına değildir. Hissi davranışlar sergilemeye başlayacaklar. Birisi duygusal boşlukla, diğeri değil. Böyle kabul edelim. Duygusal boşlukla olmayan insan coşkuyla başlayacaktır. Bir ilişkinin ana unsuru olan değerlilik hissini hissettirildiği için bağımlılık başlar. Gerçek duyguyla başlayan birey ters tarafta gelecektir. Zıtlaşma kaçınılmaz hale gelecektir. Çünkü bir taraf duygusal boşlukla başladığı için emin değildir. Bir farklılık olacaktır. Ama bu farklılığı gerçekten bilinçli olarak başlayan birey farkına değildir. Ama duygusal boşlukla başlayan birey farkındadır. Bir süre sonra kendi içinde geldiği zihinsel egonun marifetiyle ortaya çıkan davranışlar kendi istediği gibi davranmaya başladığı zaman işte kendisinde gerçek ego ortaya çıkmaya başlar. Bu defa kendi haklılığını ispat etmek için baskı başlayacaktır. Uymadığı ortamlarda bile gerginlik başlayacaktır. Bu işte her şeyin tersiz olması demektir. Her şey bakılan pencereden görüldüğünde gerginlik ve acı başlayacaktır. Kim tarafından? Gerçek hislerle başlayan tarafta. Ama duygusal boşlukla başlayan tarafta bu yaşanmaz. Çünkü kendisi bilinçli değildi. Ama karşıdaki insan kendi istediği gibi birisi olduğu için karşıdaki insan bağımlılık başlar. Ama rol yapılıp da duygusal boşlukla ve zihinsel egonun marifetiyle başlayan taraftaki şey, egonun ortaya çıkmasıyla bu defa üstün olma hissiyle baskı ve ona karşı içinden geldiği gibi davrandığı için bu defa uyumsuzluk başlayacaktır. Artık davranışlar Duygu ile yapılan hale gelecek. Zıtlaşma başladığı için gerçek başlayan tarafta üzüntü ve ızdırap olacaktır. Bu tarafta da ego ortaya çıktığı için kendisi haklılığını düşünecektir. Çünkü hala gerçek benliğiyle hareket etmemektedir. Gerçek olmayan duygusal boşlukla başladığının farkında değildir. İşte farkında olmadığı için bir süre sonra kendi egosuna yenilip baskıya başlar. Kendi haklılığını, sürekliliğini kabul ettiği için bu defa vahşileşecektir. İlişkinin temelindeki küçücük bir ayrıntı sonuçta bir tarafın egosunun ortaya çıkmasıyla saldırganlık, baskı ve sevgisizlik ortamıyla kabalaşma başlayacaktır. Bir tarafta acı ve ızdırap, bir tarafta kendisiyle, egosuyla hareket eden bencil bir insan olacaktır. Suçlamalar başladığı anda artık ilişki kile döner, bir süre sonra biter. Hoşça kalın.